Ne geliyor bu ya? Mustafa abinin evi. Boş mu bu? Yok ya, çay yok mu? Çay içi. Evi var bunun ya.
Evde biri falan olmasın?
Olay Kayabaşı Mahallesi Orhan Bey Caddesi'nde meydana geldi. Hakkı İsa'ya ait olduğu öğrenilen müstakil evde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler tüm evi sararken ihbar üzerine olay yerine polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
İtfaiye nerede ya? Şu kadardı, Kur'an çarpsın, yazık değil mi ya? Ben baktım deminden beri buradayım. Şu kadar alev vardı içeride, komple çoğaldı.
Yangın ekiplerin hızlı müdahalesiyle evin bitişiğindeki başka bir eve sıçramadan söndürüldü. Tamamen yanan ev kullanılamaz hale gelirken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Gel buraya gel. Yavaş, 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 yavaş. Gel de diyorum lan. İnsan bu kadar geç mi gelir, bu kadar alev vardı içeride. Allah belasını versin.
Yok değil mi?
Cam açık ama öbür cam açık. Ben bilmiyorum. Belki uyuyakalmış.